Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Doğu Akdeniz'deki gelişmelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Binlerce kilometreden gelip kabadayılık yapmaya kalkanlar var. Bunların kabul edilmesi mümkün değil dedi.
Hiçbir şekilde zerre kadar hakkımızdan dahi vazgeçmeyeceğimizi, bu hakkımızı, hukukumuzu da çiğnenmesine göz yummayacağımızı herkesin bilmesi lazım. Burada gelip kabadayılık yapmaya kalkanlar var, hak iddia etmeye kalkanlar var, böyle koruyucu meleği rolü oynamaya kalkanlar var. Bunların kabul edilmesi mümkün değil arkadaşlarım. Bunlar gelir ve geldikleri gibi giderler. Ve burada bizim e, çalışmamızdaki esaslar da uluslararası hukuk, iyi komşuluk ilişkileri, mahkeme kararları, teamüller. Yani burada deniz hukukuyla alakalı bu konularda çok ciddi şekilde külliyat var. Bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım. Buna göre buradaki konuların görüşülmesi lazım. Kıbrıs bizim milli davamız. Oradaki kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu bin dokuz yüz yetmiş dört neyse iki bin yirmi aynı. Bu duygu ve düşünceleri orada korumaya, kollamaya devam ettik, devam edeceğiz. Bütün bunlara rağmen biz yine de her şeye rağmen diyalog diyoruz arkadaşlar. Diyalog. Yani Yunanistan, Türkiye. Anlaşılması zor olan kabadayılar var. Ya şimdi Fransa ne hakla geliyorsun buraya? Sen Avrupa Birliği'nin temsilcisi değilsin. Avrupa Birliği herhangi bir şekilde böyle işbirliği yapıp kuvvet vesaire teşkil etmiş değil. Tek başına çıkıp ben kahramanlık yapacağım. O kabadayılık dönemi geçti. Kabadayılık dönemi geçti. Bunların cevabı çok şey. Biz gerginlik peşinde değiliz, biz ihlal peşinde değiliz, biz kabadayılık peşinde değiliz. Biz çok açık ve net bir şekilde inançla, imanla, efendim bilgiyle, akılla, bilimle hak, alaka ve menfaatlerimizin peşindeyiz. Mantıkla. Bunu da kimse engelleyemez. Üçüncü ülkelerin de ve bu konularda mantıklı, aklı selime bakmalarını ve ancak böyle olursa bu sorun çözülebileceği. Ama siz eğer efendim Güney Kıbrıs'ın ambargosunu kaldırırsanız, dengeleri bu şekilde bozmaya kalkarsanız bu barış değil efendim çatışma getirir. Bu efendim çözüm değil, çözümsüzlük getirir. Bunu da herkesin bilmesi lazım.